Bugün sizden gelen soruları cevaplıyoruz. İlk sorumu seçiyorum. Egzersiz esnasında kas neden titrer? <laughs> Kas yüklenme kapasitesinin üstünde bir yüke direnç gösterdiği zaman, fazla yorulduğunda, oksijeni azaldığı zaman, bazen de sinir sistemiyle iletişim kurmak için titreyebilir. Bu şekilde cevap verebilirim. Diğer sorumu seçiyorum. Seçemedim. Hangi sıklıkla egzersiz yapmalıyız? Bu da çok bireysel bir durum. Bu egzersizin türüne, yoğunluğuna ve dokunun yüklenme kapasitesine göre değişir. O yüzden buna spesifik bir cevap veremem. Diğer soruma geçiyorum. Su içmek neden önemlidir? Su içmek vücudumuzdaki dokuların çoğu sudan oluştuğu için var olan dokuların canlılığını sağlar, beslenmesini ve dolaşımını sağlar. Bu yüzden su içmek önemlidir. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere.